Arkadaşlar merhaba. Gelişim Spor Akademisi'nden Mustafa Hoca ben. Bugün sizlere sıçrama tahtasının tekniklerini, cezalarını, yapmanız ve yapmamanız gerekenlerini anlatacağız. Sırayla bütün teknikleri anlatacağız çünkü Instagram'dan da birçok soru geliyor sıçrama tahtası ile ilgili özellikle. Bu konuda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıp en azından sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi tekniklerimize geçelim. Burada birkaç tane tekniğimiz var sıçrama tahtasını yapabilmemiz için. Birinci tekniğimiz, evet arkadaşlar, birinci tekniğimiz kesinlikle ayakların parmak ucunda olması. Ayaklar sıçramalar bitene kadar, 6 tane sıçrama bitene kadar kesinlikle parmak ucunda olacak. Ayaklarımız taban geldiği zaman hem sıçramalarımızda yavaşlama hem de bacaklarımızda sakatlanma riski var. O yüzden kesinlikle 6 tane sıçramayı bitirene kadar ayaklarımız parmak ucunda olacak. İkinci tekniğimizde arkadaşlar, burada da kesinlikle yapmamamız gereken şeyler var. Ayaklarımızla sıçradığımız zaman dizimizde değil, kesinlikle ayaklarımızı kalçaya atarak sıçramamız gerekiyor. Bacakları öne doğru diz çektiğimiz zaman hem daha fazla efor harcıyoruz hem de ayaklarımız parmak ucu değil, taban düşmüş oluyor. Taban düştüğü zaman hareket yanlış oluyordu. O yüzden burada da yapmamız gereken şey ayakları diz çekmek değil, olabildiğince kalçaya doğru atıp belimizi çevirmek. Geldik üçüncü tekniğimize arkadaşlar. Üçüncü tekniğimizde vücudumuzun olabildiğince dik olması gerekiyor. Sırtımızın, bacaklarımızın, gövdemizin komple sıçramalar bitene kadar dimdik durması gerekiyor. Vücudumuz öne doğru eğildiği zaman veya dizlerimizi kırdığımız zaman hem tahtaya çarpabiliriz hem dengemiz kaybolup yere düşebiliriz. Bu yüzden kesinlikle sıçramalar bitene kadar vücudumuz dik bir şekilde olacak. Geldik dördüncü tekniğimize arkadaşlar. Dördüncü tekniğimizde en çok yapılan hatalardan birisi ve genelde sakatlıkla sonuçlanıyor. Sıçrama yapılırken bel çevrilmiyor. Bel çevrilmediği için ayakları sıçrama tahtasının kenarlarına çarparak sakatlıyoruz. Bu yüzden yapmamız gereken şeyler, sıçramaları yaptığımız zaman hangi yöne gidersek gidelim vücudumuzu hafif çapraz bir şekilde sıçrama tahtasına çevirmemiz gerekiyor. Sıçrama tahtasına paralel bir şekilde atlarsak ayaklarımız sıçrama tahtasına çarpıp sakatlanabilir.
Evet arkadaşlar, sıçrama tahtasında teknikleri anlattık. Şimdi cezalara değinelim. Sıçrama tahtasında kesinlikle 6 tane sıçramamız gerekiyor. Her eksik sıçrayışta 2 saniye cezamız bulunmakta ve ayaklarımız yere çift gelmediği anda, aynı anda yere gelmediği zaman onlar da sıçrama olarak sayılmıyor ve 2 saniye ceza olarak hanemize yazılıyor. Kesinlikle sıçrama tahtasından nizami bir şekilde ayrılmak istiyorsak ayaklarımızın aynı anda yere gelmesi gerekiyor. Sıçrama tahtasında anlatmamız gereken her şeyi cezalarıyla birlikte, teknikleriyle birlikte anlattık. Bir sonraki videolarımızda minder, altın üstten slalom, ağırlık ve sağlık topları istasyonlarına değineceğiz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.